Evet, şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Dikkatimizi çeken bir şey var burada. Bu gördüğünüz bazalt kayacı arkadaşlar. Bakın üzerlerinde noktalar var. E, demir tozları. İşte bunların içinden çıkıyor demirler. Bir de manyetit var. Bol miktarda burada. Manyet, manyetitler var. Bakın burada bir şey var. Selenit taşı. Bakın burada bir parça selenit var. Ve şurada hemen bakın canlı canlı. Hemen nasıl da e, yapıyı fark ettik. Bazaltın içinde kalsedonlar var arkadaşlar. Bakın hiçbir bilgimiz yok. Arazi hakkında hiçbir bilgimiz yok. Geldik buraya, hemen gördüğünüz gibi damarı bulduk arkadaşlar. Evet, şimdi bunu buradan çıkaracağız. Elimizde çekiç de yok. Ama çok güzel bir kalsedon bulduk. Masmavi. Görüyorsunuz işte, bakın hiçbir bilgimiz yok. Geldik buraya. Kastamonu Tosya'yı geçtik. Bakın Çorum Osmancık'a doğru giderken hemen buradan bir girdik araziye. Bazalt kayalarını gördük. Yüksek miktardaki demir tozlarını da gördük ve buraya geldik araştırma yapmaya. Sedat Kocagül'le YouTube kanalının değerli takipçileri. Arkadaşlar şu anda bulunduğumuz yer Kastamonu Tosya'yı e, geçtik. Çorum Osmancık'a doğru yaklaşık olarak burada herhalde tahmin ediyorum bir otuz kırk kilometre falan var Osmancık'a. Buranın yapısı çok e, dikkatimi çekti. Müthiş bir demir yoğunluğu var toprakta. Fakat manganez de var. Bazı kısımlarda çinkolar var. Sarı olan toprakta sarı olan kısımlar gördük gelirken. Çinko var. Burada e, çok dikkatimi çekti burası benim. Onun için şurada şöyle bir araştırma yapayım dedim. Hemen indim, arabayı çektim şu kenara. Bu arazinin bu şekilde çok e, değişik bir şekilde olması benim dikkatimi çektiği için şu anda buraya geldim ve burada araştırma yapacağım. Bakın. Biraz önce bahsettiğim gibi toprakta müthiş bir demir yoğunluğu var demiştim. İşte bunun en büyük ispatı şu gördüğünüz demir tozları arkadaşlar. Bakın bu gördüğünüz siyahlıklar demir tozu. Biz burada bu demir tozunun olduğu yerde e, değişik to- e, taşlar bulma ihtimalimiz var aslında. Kristal var mıdır diye, kuvars damarı var mıdır diye ona bir bakacağız. Bakalım değişik taşlar var mı diye. Şöyle biraz birkaç e, şöyle birkaç kilometre bir yukarı doğru gitmeye çalışacağım. Sayın değerli arkadaşım Doğan Lale. Doğan abi bana geçen gün sormuştu ya taşları nasıl buluyorsun diye, taşlar seni çekiyor mu diye. Gerçekten de taşlar beni çekiyor abi bak. Buradan biraz önce seninle telefonla konuştuk. Bu yoldan Kastamonu Tosya'yı geçtim. Ve şuraya bir uğrayayım dedim bak öyle bir güzel damar buldum ki kalsedon damarı. Arazi bilgisi hiç yok. Yani buraya hiç gelmedim. Yapılardan burada bazalt olduğunu hemen gördüm ve buraya geldim. Bak şimdi sana burada bulduğum taşı çekiyorum Doğan abi.
Bak abim, bu bazalt kayası. Hemen bazalt kayasının arasında kalsedon bak. Şöyle bir yıkayayım şunu güzelce. Rengi de çok güzel, masmavi. Evet, hazırlıksız gel hazırlıksız geldim. Takım teşkilat yok şu anda ama çıkartalım yine de. Bakın. Çok harika bir kalsedon damarı. Toprağın da altına doğru gidiyor. Bakın, müthiş bir kalsedon damarı. Gerçekten çok güzel, şeffaf, berrak. Evet, güzel bir yer keşfettik arkadaşlar. Doğan abi, bak bu taş senin. Çok güzel kalsedon bu. Bu da benim olsun abi. İşte bakın. Hani videolarımızda diyoruz ya, yüzlerce insan oradan gelip geçti ama kimse orada böyle bir şey olduğunu fark edemedi. İşte bakın bu yol. Hemen köy yolu. Yüzlerce insan buradan geldi geçti ama burada böyle bir taş olduğunu hiç kimse fark edemedi. Biraz daha yukarı çıkalım.